Tahliyeler sonrasında koğuşlarda bir rahatlama yok şu anda. Hatta karantina koğuşları, bazı koğuşlar boşaltılarak oluşturulduğu için bazı koğuşların sayıları arttı. Hani Silivri'de mesela 7 kişilik koğuşlarda 35 kişi kalıyordu. Şimdi 7 kişilik koğuşlarda 45 kişi kalıyor. Çünkü karantina koğuşları her cezaevinde oluşturuldu. Zaten cezaevi ağzına kadar doluydu. Bir de böyle bazı koğuşlar boşaltılmak suretiyle karantina koğuş haline getirildiğinde diğer koğuşlarda büyük sıkıntılar oldu. Ve karantina koğuşları oluşturuldu ama bunlar bilimsel usullere göre de yürütülmedi. Açık cezaevlerinde bilhassa karantina koğuşları yemekhanedeki diğer mahpusların karışabildiği ortamlar oluşturdu. Yani diyelim ki karantina koğuşundasınız. Yemekte diğer koğuştaki mahpuslarla beraber yemek yiyorsunuz ve karantina diye bir şey kalmıyor. Ortak kullanım alanları oluyor ve işte maske kullanımı, eldiven kullanımı anlamında çok sıkıntılar vardı. Temizlik maddelerine ulaşım noktasında çok şikayet geldi bize. Baştan itibaren çok şikayet geldi. Dezenfektan maddeler kapalı cezaevlerinde de verilmedi. Hani bir bardak içinde çamaşır suyu verilip koğuşunu temizle deniliyordu. Kolonya zaten yasal olarak verilmiyor. İnsanlar çamaşır suyu alıp işte koğuşunu temizlemeye çalışıyor ve kolonya alamıyor. Diğer dezenfektan maddeleri kantinden almak zorunda, ücretli almak zorunda, ücretsiz verilmiyor. Mesela sabun verilmeyen çok koğuşlar olduğunu duydum. İnfaz koruma memurları ve jandarmaların temizliğe, sosyal mesafeye dikkat etmeden arama ve baskınlar yaptığı yönünde çok şikayet geldi. Zaten mahpuslara maske falan dağıtılımı hak getire. Eldiven kullanmayan infaz koruma memurları çok söylendi.